Sıkı durun, çünkü birazdan gıcırdayarak duracağız. Bu doğru çünkü dünya beş saniyeliğine dönmeyi bırakacak. Bu ani durma nedeniyle dünyanın farklı yerlerinde sizce neler yaşarsınız? Ve dünya tekrar dönmeye başladığında hala yaşanabilir bir halde olacak mı? Ve işte dünya beş saniyeliğine dönmeyi bırakırsa olacaklar. Dünya bir günde kendi ekseni etrafında bir tam dönüş yapar. Bu bize gece ve gündüzü verir. Dünya dört nokta altı milyar yıl önce gezegen oluşurken meydana gelen çarpışmalar nedeniyle dönüyor. Devasa bir gaz ve toz yığını güneşin etrafında dönerken toz ve kaya taneleri bir araya toplanarak gezegenin tek yönde dönmesini sağlayan kuvvetler oluşturdu. Bunu bir artistik patinajcı gibi düşünebilirsiniz. Yani daha hızlı ve olduğundan daha hızlı dönüyor. Ve uzayda gezegeni yavaşlatacak neredeyse hiçbir kuvvet yok. Ve bu şekilde dönmeye devam ediyoruz. Ve milyarlarca yıl boyunca da dönmeye devam edeceğiz. Ama eğer dünya bir anda dursaydı, sizce dünya yüzeyinden uçup gider miydiniz? Derseniz, yapılan araştırmalara göre eğer dünya aniden dursaydı atmosfer hala hareket halinde olurdu. Bu, her şey durma noktasına gelse de güçlü rüzgarların ekvatordan esmeye devam edeceği anlamına gelir. Dünya en hızlı dönen gezegendir. Burada saatte on altı bin yüz yetmiş kilometrelik rüzgar hızlarına maruz kalırsınız. Bu rüzgarlar ayaklarınızı yerden keser ve bu rüzgarlar dünyanın kabuğunu parçalayacak kadar güçlüdür. Bu nedenle açık bir alanda ya da çelikle güçlendirilmiş bir binanın içinde olmanız fark etmez. Yani eninde sonunda bu rüzgarlar sizinle beraber her şeyi yok eder. Çünkü bu fırtınalar evleri temellerinden oynatabilir, arabaları uçurabilir ve hatta beton yapıları parçalayabilir. Dünyanın acil durum kırılmasından kaynaklanan bu rüzgarlar bundan üç kat daha güçlü olurdu. Yani ayaklarınızın altındaki kabuk sizi hiç parçalamasaydı, diğer pek çok şey muhtemelen çok uzaklara uçar ama yeryüzünden silinmez. Kaçış hızı ya da dünyanın çekim kuvvetinden kaçıp uzaya çıkma hızı saatte yaklaşık kırk bin kilometredir. Mesela Yeni Zelanda ya da Fransa gibi dünyanın diğer bölgelerinde biraz daha zayıf rüzgarlarla karşılaşırsınız. Ancak bu rüzgarlar saatte on bir bin yüz seksen kilometredir. Ama yine de şimdiye kadarki fırtınalardan çok daha güçlü olurdu. Bu rüzgarlar hemen hemen her şeyi yok ederdi. Ancak dikkat etmeniz gereken tek tehlike de bu olmazdı. Peki ya bu beş saniyelik kısa sürede ne olurdu derseniz, gezegenimiz mükemmel bir küre değildir. Gezegenin dönüşünden kaynaklanan merkezkaç kuvveti nedeniyle ekvatora yakın yerlerde şişer. Eğer dönüş durursa beş saniye sonra dünya hızla mükemmel bir küreye dönüşecektir.
Ekvatorun yakınında toplanan tüm su kutuplara doğru akacaktır. Bunun sonucunda büyük bir tsunami oluşacaktı ve beş saniye sonra gezegen tam hızda dönüşüne geri döndüğünde tsunami etkisiyle taşan deniz ya da su geri dönecektir. Ama bu su duvarı her şeye ve herkese iki kez çarpacaktı. Bu çok büyük bir fırtına demekti. Belki de bu senaryoda güvende olabileceğiniz tek yer kuzey ya da güney kutuplarının yakınlarıdır. Çünkü buralarda rüzgar daha ılımlı olur. Tüm bunlardan sonra dünyanın normal dönüşüne döndüğünü duymak sizi rahatlatmış olabilir. Ama dediğim gibi üzerinde hiçbir şey kalmayacak. Tüm binalar, tüm tarım arazileri ve tüm teknoloji tanınmayacak şekilde yıkılırdı. Dünyadaki her bir insan olmasa bile milyarlarca insan devasa rüzgarlar tarafından çarpılmanın kaba kuvveti nedeniyle ölecektir. Bu kıyamet senaryosunda hayatta kalmak istiyorsanız daha iyisini yapmalısınız. Mesela bir yeraltı sığınağı inşa edebilirsiniz. Neyse ki dünyanın önümüzdeki birkaç milyar yıl içinde herhangi bir zamanda durması beklenmiyor. Evet, ondan önce de güneş yanacak ve kırmızı bir deve dönüşecek. Ama bu başka bir koşullu gerçekler hikayesi. Bizi izlemeye devam edin.